Sivasıma gideyim. Özlemi de yüreğimde bir sızı. Kış olmuş ömrümde görmedim yazı. Gözümde tütüyor martı ayazı. Bırak gurbet, bırak, Sivasıma gideyim. Dağlar sıra olmuş yolumda durur. Yüreğin sızısı başıma vurur. Gitmesem sinede büyük dert olur. Bırak, bırak gurbet, Sivasıma gideyim. Yaram derin olmuş, merhem bulamam. Buralarda kimsem yok ki saramam. Bağlasalar yetti artık duramam. Bırak gurbet, bırak Sivasıma gideyim. Kış olur eser mi boranı yeli? Çalmaz olmuş gayrı sazımın teli. Kardeşim bekliyor uzatmış eli. Bırak, bırak gurbet, bırak da Sivasıma gideyim. Havası, suyu da burnumda tüter. Anam da çağırır gel artık yeter. Sivas'ın özlemi ölümden beter. Bırak, bırak gurbet Sivas'ıma gideyim. Yol ver, yol ver dağlar Sivas'ıma gideyim. Son kez olsun, son kez olsun Sivas'ımı göreyim, Sivas'ımı göreyim.